Sonra hepiniz hoş geldiniz. Finali çekiyorum. Evet. Evet. Evet, çok güzel. Şöyle. <laughs> Çok, çok komik Emine ya. Esprileri nereden bulduk dayı ya. Şöyle bir zıplayak. Hop. Böyle zor anlamda, kısa anlamda bu yönü geçmekten daha anlamlı. Ay kaçma. Allah şükür finalini verdim gidici. Güncellemesi geldiğinde inşallah çekerim diye. Ya dayı var ya, final işini mi başlatacağım? İyi ki finaldeyiz, yoksa kısa anlamca kötü olurduk ya. Çık. Oğlum ölmedik ya, kalk. on bin. Çok güzel dayı. Hayır. Karga lütfen beni yapmanızı yap. Ben uğraşma. Ben hiç hoş değilim. Yani bu komik de hiç. Vay be. Kısa anlamınca. Vay be. Ben kaldırabilir miyiz be? Gol ve iki puan da. Evet, henüz puanla kazandık. Hoparlörü kapatıyorum zaten bir şey olmayacak. Ee, görüşmek. Hoparlör kapalı.
Çok güzel dayı, çok güzel. Zıplamak da anlamlıymış. Bırakın dayı beni. Peşimi bırakın. Allah'ım. Karga geldi, uğursuzluk çıkar şimdi. Çünkü oyun amacı finali çevirdik. Bilmiyorum. Ben hiçbir bilgim olmadığı için. Bunu zıplayabilir miyiz? Oğlum o kadar da karakterimiz kaç yaşında acaba? yirmi yirmi beş yaşındadır. Allah'ım çok güzel. Hmm. Zıplayabilir miyiz buradan? Tabii o kadar zıplama işimiz var. Şimdi ben buradan düşmesem inşallah. Siz de abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet. Şu an selam selam selam. Selam dayı. Finalini çevireceğim Emir. Nasılsın? Ay düşme. Allah düştü. Ha vallahi kafama burada döveceğim ha. Tövbe tövbe. Gel ekip işte Emir. Gel ekip işte, ben sana dün söylemiştim. Hop. Ay. Gel ekip işte oğlum. Ya kıracağım ama başıma şunu. Uf, can sıkıcı derken buna mı sıkıcı olacak? Ama ben buradan çıksam elli kilometre çıkarım.
Pek. Çık. Zıpla. Şurada atla derken şöyle atlayacaksın bak. Şu an en başa geldik. Ya buradan atladık diyelim. Buradan buraya zıplayalım. Tamam mı burada? Böyle de zıplayalım. Şu an uzaktan gelecek. Vay be, süperim be. Şu an güzel oldu. Kafamı herhalde bir yere vurmayalım. Tuzak varken her yerde tuzak var. Ekibe gelmek isteyenler buyurun gelsin. Ben, ben buradan böyle atlama zevk. Şimdi buradan ya buradan zıplayacağım ya da hop. Şu an çok güzel. Hoparlörü bir yere kapatayım herhalde. Hoparlörü kapatayım. Öyle. Bakalım ne olacak. İnşallah diğer devamını getireceğim. Ay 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 canım sıkıldı. Aniden otomatik moralim bozuldu. Oğlum sandalyeden çıkış varmış. Ey çıkma, atlama. Haber canım. Evet, şu an hoparlörü kapatıyorum. Öyle devam edelim. Zaten kimse yok ya. Ekibe gelmek isteyenler buyursun gelsin. Bekliyorum.
Şans bu şanstır. Oh. Oğlum. Ne meselesi var bundan tırmanmanın. Buradan atlayabilirim. Hem zora gelmeyeyim. Hem zora gelmeyeyim. Buradan düşebiliriz. Dikkat alalım. Dikkat her şey önemli. Da bunu oynatmayayım. Yani belki finalini çekmek için dedim. Çek finalini bırakak da final olsun. Tek ara otobüsü ters yatırmışlar. Şu an kimse yok değil. Çok güzel. Neyse çok güzel gidiyoruz. Oha, burada sanki Sırat Köprüsü gibi gidiyoruz. Ay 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 düşme. Ay, Sırat Köprüsü gibi yavaş gidelim. Sırat Köprüsü köprü. Vay be. Şu an profesör gibi gidiyorum. E buradan wow eve vardık. Oo oğlum. Bakar mısınız? Vay. Aşağıda da köyümü görüyorum. Ben ayıp olmasa da kendi köyümü görmek olamam. <laughs> Oğlum bu ne kadar arabanın evde ne işi var? Zaten. Şu an. Oğlum ters. Neyse geleceksen inşallah böyle olur. Bu evde arabanın ne işi var?
Oğlum ben atılmayanlardan ne iş var? Evet bu çıkış, e, biz buradan çıkışı nasıl yapacağız? Kendi kendimize mi çıkış bulalım? Kimse yok, bir şey yok. Şöyle çıkacağız. En kolay yöntem bu çıkıştan. Bu ne dayı? Türkiye'nin yarı, yarı yolu burada mı? Hayır hayır. Hayır hayır. Of. Seni bozanlık bu seni bozanlıktır. En başında seni bozanlık budur. Yapak finalini ya. Oynamam daha ya. Bu ne? Ay geleneceğim, yemin ediyorum bırakacağım şeyi ya. Oğlum benim karakterimde hiçbir şey yok. Cesaret. Cesaret olmadığı için hiçbir şey yok. Bu ne ya? Ne güzel şuraya çıkmıştım. Şuraya çıkabilir miyim herhalde? Yok hayır çıkamam. Hepsinin ilk bozan bu mudur? Bu budur. Bırakacağım vereceğim finalleri ya. Bundan sonra zaten korku oyununa geçeceğim. Ay cinnet geçireceğim, yemin ediyorum cinnet geçiriyorum. Şöyle böyle geçecek dayı. Evet dayı. Böyle geç, böyle geçecek. Vay arkadaşım dayı ya, yemin ediyorum bak kafamı kızdırıyor. Bırakacağım seni var yayını bırakıp git ya. elli kırk. Üf. Neyse arkadaşlar burada yaptım yaptım yapmadım. Korku oyununun birisine geçeceğim. Kafamı düzleyeceğim vallahi, sinir, sinirlendim. Burada da onun finalini yaparım. Öyle bir düzgün, öyle yani düzgün bir şey yok yani. Karakterle ilgili bir şey yok. Ben çıkarsam oyun. Ben çıkarsam dayı. Yok dayı. Yani bu karakterden bir şey olmaz. Yani hiçbir şey olmaz. Yani boşuna emek yapmayalım. Bu ne dayı Allah'ın aşkına? Tankın ne meselesi? Otobüs ne alakası var? Bunların ne alakası? Az önce evvel bunları zaten gördüğüm gibi gördüm. Vallahi sinirden var ya ağlayacağım ama. Uf.
Ne yapak yani şu an? Bir tane de dene. Olmasa geçerim korku oyununa. Vallahi ya. Sizden ancak kırk beş bin beğeni istiyorum. Geçiyorum korku oyununa. Hadi korku oyununa geçeceğim. Evet arkadaşlar, bu oyunun burada finalini yaptım. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Şaka şaka, ben kapatmıyorum. Oyuna gidiyorum. Sonraki yayınlarda bu da bunu çekmem. Bırakın dayı, bunda ümit ümit yok. Ümit olsa var ya hiçbir şey olmaz. Hadi geçiyorum korku oyununa. Bu oyunun finalini burada yaptım. Korku oyununa devam. Ayrılmayınız. Belki de bunu çekak diyelim. Bunu çekak zaten. Zaten.
Evet, yine bir şey oynayacağız. Bunu şey niye yapacaktım dayı ya. Şu an ekibe gelmek isteyen varsa buyursun gelsin. Bunları maalesef ben bugün deneyeceğim. Öncelikle şunu denemiştim. Şu ev olanı daha önce denemiştim. Aslında bunların hepsini deneyeceğim. Ekibe gelenler gelsin, gelmeyenler de yorum yazabilir. Neyse ben başladım, saatime göre zaten başladım. Oyunun finalini zaten. Zaten öyle bir şans var ki seni bozanlık derken seni bozanlık. Çek tabi. Bir şey koktu. Yorum yazmayanlar da niye yazdın onu bilmiyorum. Ben umarım da chat açmam. Hmm, çıkar. Çıkar. Oğlum bizi niye bomba kapattın ya? Açsana. Kameraya beni çekil.
Kapımın kapının da derdi varmış.
İtiraf etmeliyim ki kalbimin son nefesine kadar Levent Bey'den yasaklandım Murat için çarpacak. Bu yüzük ölene dek ısmarlamalıyım.
Açık konuştuğunuz için teşekkür ederim Leyla Hanım. İstediğim kızdan bunu beklerdim.
Bu ne yapıyor?
Size sevgim kadar saygım da büyük Leyla Hanım. Parmağınızda Murat'ın yüzüğünü bulundukça zevcem dahi olsanız sizden uzak duracağım.
Ne oluyor oğlum?
Münasebetimiz hiçbir vakit dostluk hudutlarını aşmayacak. Çünkü Murat benim için de aziz bir hatıra. Şurada bulunuşumu dahi Murat'ın kendisini feda etmesine borçluyum.
Bu ne yapıyor?
Siz onun bana mukaddes bir emanetisiniz.
Bu ne yaptığını anlamadım. Kime vuruyorsun? Kime vuruyorsun dayı? Kime vuruyorsun yani? Şşş, kırarım bak. Selam. Kime var? Bu açık mı? Vay vay. beş oldu, hep beş mi olacak? Üf, ver de bunu finalliğini bırakak, ne dersin istersen ne dersin.
Sanki yaşıyor muyum görmeye korkuyorum. Ben çoktan öldüm Hacer. Sevdiğim için yaşamıyorum.
Bunu sonra yapalım.
Yaşıyorsun. Benim için yaşıyorsun. Ben seviyorum seni.
Biraz sonra zaten. Anladım bu duvarı dövdüğünü. Bunun üst katı da var mı?
Onu affedin efendim. Sarhoşluk başına vurdu. Ne yaptığını bilmiyor.
Bu.
Bir garip gelmişti. Kulunuz kölenize bağışlayın.
Neyse arkadaşlar, bunu diğer yayına bırakayım. Arkadaşlar sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.